Acaba Sayın Başbakanım, biz de gündemimize böyle bir başkanlık sistemi gibi yeni bir ufuk, yeni bir başlangıç getirebilir miyiz? Böyle bir düşünceniz var mıdır efendim?
Başkanlık sistemi.
Evet, Sakıp Bey benim kırk senelik dostum, arkadaşım, kardeşimdir.
Ve kendisi de sanayici.
Tabii biz ta Türkiye Odalar Birliği İdare Heyeti'nde yıllarca beraberce çalışmışızdır. Şimdi şu anda Sakıp Bey benim yanımda otursaydı elinden tutardım. Kendi derdim ki bana bak Sakıp Bey, sen hem istikrardan bahsediyorsun, hem şimdi işimizi gücümüzü bırakalım, Türkiye'nin bütün rejimini değiştirelim diyorsun. Kendine gel. Bugün Türkiye'de istikrarlı bir hükümet var. Hepimiz Allah'a bin şükretmeliyiz. Değişim de başlamıştır. Bu hükümet denk bütçe getirmiş. Bu hükümet kaynakları harekete geçirmiş. Bu hükümet her hafta halkına bir, bir müjde ver.
Ekonomiye gireceğiz ayrıca.
Biliyorum, halkına bir müjde veriyor. Bırak da sevgili Sakıp kardeşim, gel biz meseleleri çözelim. Bırak şekilleri. Başkanlıkmış, şuymuş, buymuş, bunların hepsi şekil. İşte Türkiye, işte demokrasi, işte istikrarlı bir hükümet. Her haftada bir adım atıyor. Bak biz bu vatandaşlarımızı beyanname vermekten geçen hafta kurtardık ya. İki saatte bu kararı aldık Bakanlar Kurulu'nda. Allah'a şükürler olsun, Türkiye'miz bu meseleleri çözmek için bugün en güzel fırsata sahiptir. Hazır bu fırsat elimizdeyken işleri çözmeye bakalım. Böyle işimizi gücümüzü bırakıp da efendim başkanlık sistemiyle anayasaları değiştirelim, yeniden seçimlere gidelim.
Şu anda Türkiye'nin gündemi bu değil. Türkiye'nin gündemi Sayın Sakıp Bey kardeşimizin de ifade ettiği gibi meselelerimizi çözmektir. Bu meseleler de bir bir çözülüyor. Türkiye çok iyi bir yoldadır şu anda çok şükür. Sırası geldiği zaman her şey düşünülür.
Heh, sırası derken ben şimdi...
Kimse merak etmez. Sırası geldiği zaman her şey düşünülür.
Heh, sırası derken...
Kimse merak etmez. Sırası geldiği zaman her şey düşünülür.
Heh, sırası derken...
Kimse merak etmez.
Sayın Başbakan, ben bin dokuz yüz yetmiş birde yaptığınız Nizam Partisi'nden alıyorum.
Oradan geleceğim, oraya geleceğim.
O zaman ne D P vardı ne başkası.
Geleceğim ha tabii. Tabii tabii doğru.
Siz nasıl bir e, model ve nasıl bir felsefe tayin ettiniz?
Şimdi işte bakınız oraya geleceğim. Tabii şimdi bakın. Tabii evet. Şimdi bakınız burada felsefe şudur. Bizim bir halkımız var. Halkımızın inancı var ve tarihi var. Refah Partisi'nin ve bugünkü hükümetimizin temel özelliği eskilerden farkımız. Eskiler bunları sözde söylemiş ama gerçekte bunları içine sindirip, kabul edip bunlara göre hareket edememiş. Mesela bir Halk Partisi buyurdunuz. Halk Partisi dediğiniz yeter artık söz milletindir sloganı nereden çıktı? Çünkü Halk Partisi tam bir gardiyan rejimi yürütmeye başladı da onun için. kırk altı elli şahlanışı bunun için yapılmıştır. Bu yeter artık söz milletin sözü de buradan çıkmıştır. Bu ne gösterir? Demek ki bazı geçtiğimiz dönemdeki yönetimler halkı hiçe saymış. İnancını ve tarihini de yok farz etmiş. Böyle bir dönemden geliyoruz. Olay aslında tarihin akışı içerisinde fevkalade basit bir olaydır. Bundan dolayı huzuru, sükuneti muhafazaya her zamandan daha fazla riayet etmeliyiz. Türkiye'de halkımızın muazzam bir bölümünün partisi olan Refah Partisi ve onun davası bu kararlardan zerre kadar etkilenmez. Daha önce de ifade etmiştim, bu kabil kararlardan bir tek sonuç çıkar, o da refah inancının tek başına iktidarı. Milletimize saadetler diliyorum ve inşallah milletimiz bu saadete, bu Refah Partisi'nin içerisinde bugüne kadar inançla çalışan insanların gayretleriyle ulaşacaktır. Bunda da kimsenin şüphesi olmaz.